Buraya oturma. Çıkışımı kapatırsın.
Oturun lütfen. Güzel. Benim adım Alex. Şu anda DGGM'desiniz. Dış Güvenlik Genel Müdürlüğü binası, Fransız Gizli Servisi. Bugünden itibaren istihbarat elemanı eğitimi programınız başlıyor. Başarılı olmak için 6 şeyi unutmayın. İşinizin gerektirdiği disiplinle gizli yaşayacaksınız. Gizli haber iletmeyi ve almayı öğreneceksiniz. Girdiğiniz kılığa uyum sağlayıp ona göre kamuflaj sağlayacaksınız. Fark edilmeden birini izlemeyi öğreneceksiniz. Hedef dili çok akıcı bir şekilde konuşup yazacaksınız.
Efendim?
Evet.
Savunma demişken...
Evet. Bir bakalım. Saldırganın boyunu, göz rengini istiyorum. Kullandığı silahı kaç el ateş ettiğini, kaçının isabet ettiğini, Layla hakkında bildiğiniz ne varsa kendisi 6 hafta boyunca sizin eğitim subayınız olacak.